Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD için yani kanalımız için daha doğrusu kendimize karakter yapacağız.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunu sizle yapmak istedim ben.
Evet,
Çekelim çünkü sonra
kanalımıza özgü bir karakter yapacağız.
ben ilk bunu kızı böyle koyacağım büyütüp. Kuzenim yanımda daha doğrusu bugün de.
Ben bunlardan kullanacağım.
Nelerden? Ben bunlardan kullandım, evet.
Bunlar daha iyi.
Bu rengi seçiyorum. Boya kovası lazım. Özür dilerim arkadaşlar.
Ama arkadaşlar.
Ha, bunu ben böyle yaptım.
Kanka ben de senin gibi koysam sıkıntı olur mu?
Ha, hiç sorun olmadı. Karakter aynı ya. Hı.
Evet. Benimki biraz kuzenim olduğum için <coughs> arkadaşlar
Arkadaşlar benimki kahverengi saçlı olmak istedi. Olmak istedi sadece.
ben kendimi yes ben yapacağım yani.
Evet, kendimizi resmen yapalım bence de.
Arkadaşlar artık bende durdurma tuşu var.
Ayrıca ben zaten durdurabiliyorum da. O uygulamayı hangi nereden indirdin kanka? Arkadaşlar benim saçım uzun değil.
Kanka şunu silelim. Oo hayır.
Oraya göz falan koyacağız. Arkadaşlar ben saçımı böyle yapmak istiyorum. Daha şık duruyor.
Ben saçımı... Saç neredeydi? He şuradaydı.
Bakayım arkadaşlar böyle.
Ben açık yapmak istiyorum.
Tamam. Ben toplu yapacağım arkadaşlar. Ya arkadaşlar saçım kahverengi boyayacağım da tam renk tutturmam.
At kuyruğu yok mu at kuyruğu?
Var olması lazım. Ha, bu benim tam rengim bence.
Ben kendim çizebilirim.
Ben gözümü gene oradan alacağım. Burada hiçbir şey kendim kullanmayacağım. Yani kendim çizmeyi düşünmüyorum. Yoksa yani olmuyor bence. Arkadaşlar bu niye PKXD'den farklı diyeceksiniz. Ben karakterimi siz fark etmeden yapmak istemiyorum.
Evet. Yani evet.
Normalde bilirseniz PKXD kanalı.
Yani ya da bunu mu yapsam? İki kanka hangisini yapsam? Bunu mu bunu mu?
Bence şu at kuyruğu hoş değil mi? Sen çünkü sürekli at kuyruğu kullanıyorsun kanka. Arkadaşlar birazcık zorlanacağım. Zaten tablet şarjda.
Zaten zorlanacağız biraz.
Ama yani bu da bunu da elle çizmek vardı. İyi ki böyle bir şeyler var da elle çizmek zorunda kalmıyoruz.
Evet. Ben kendi saçımın rengini yapacağım.
Benim kendi saçımın rengi çünkü sarılıklarım var. Arkadaşlar boya değildir. Saç rengim öyle.
Ben de senin gibi yapsam.
Neyi?
Daha
Olmaz bence.
bence de.
Bu da çok kasıyor arkadaşlar. Ben bunu yapıyorum. Değiştirmek istedim.
Arkadaşlar bunu değiştirmeyeceğiz ve videolarımızın altına koymayı deneyeceğim de nasıl olacaksa artık çok merak ediyorum.
Ama bu da çok kısa. Benim saçım uzun. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz.
Hayır üstten toplanmış ya, kısalır.
Arkadaşlar benim zekam olmadığı için kusura bakmayın. <gasps> Ben böyle bir kurdele çizeceğim.
Aa benim kurdelem yok yalnız arkadaşlar. Çizebilir miyim?
Çiz.
Pembeyle çizeceğim bir şey.
Zaten biz aynı yapsak bile sorun olmaz. Sonuçta bunlar kuzen olabilir yani.
Yani ben çok güzeller birbirine. Şöyle birazcık aşağı alalım.
Kötü oldu. Ece Allah'tan dedi ki hiçbir şeyi kendim çizmeyeceğim.
Hiçbir şey hiç. Lan benim kurdelem çok kötü. Ben arkadaşlar oradan alacağım.
Ay.
Ben oradan alacağım, çok kötü yapıyorum ben.
Arkadaşlar bir sorun oldu.
Nereden alınıyordu?
Çok özür dilerim.
Arkadaşlar ben beceriksiz olduğum için. Aa.
Ne?
Tövbe estağfurullah. Hem bağlandım. Canım ne oluyor?
Benim bir tane pembe saçım takılı.
Pembe saat. Bakayım.
Ama ya, bak.
Ay çok güzel. Arkadaşlar ben buradan kurdele seçeceğim.
Ben de oradan seçeceğim.
Seçeceğim. Bence de oradan seç. Kendim çizemiyorum ben, beceriksizim. Bir de resim kursuna gidiyorum.
Ya bak.
Arkadaşlar öbür ilgi alanımı söylemek istemiyorum.
Bak kanka.
Özür dilerim.
Bakın arkadaşlar bu uygulamada ben kendim bir şeyler çizemiyorum nedense.
Evet arkadaşlar çok kötü oluyor. Kalemle ben çizebiliyorum. Parmakla olmuyor yani.
Kanka
Kurdele bu. Ben babama illa kalem aldıracağım yalnız. Zorunlu. Çaresizlik.
ben babamla küsüyorum, neden olduğunu söylemeyeceğim.
Neden üstünde?
Psikoloji.
Fujin yüzünden.
Özel bir şey.
Arkadaşlar ben neden olduğunu yavaş. Ben saçıma kelebek takacağım. Şu çok güzel değil mi arkadaşlar?
Kelebek. Oha yeni şeyde. Aa zaten ekranmış.
Zaten eklenmiş çare.
Ben niye şaşırdım?
Arkadaşlar şöyle eklesek.
Kanka ben de kelebek eklesem.
Ekle kanka da aynı.
Zaten.
Şöyle kanka nasıl ekleyeceğiz?
Kanka nereden aldın?
Aşağı şu aksesuarlardan aşağıya doğru in baya.
Tamam.
Kanka bunu nasıl takacağız? Nereye koyacağız? Buraya mı?
Bilmiyorum vallahi kanka, ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım. <gasps> Tavşan kulakları var.
Ne? Ama saçın toplu yani at kuyruğu.
Ben yaparım.
Bence yapma. Kafanda tavşan kulağıyla mı geziyorsun sen?
<laughs> Ya.
Ayşe mantıklı değil mi ama yani?
Yani evet mantıklı.
Anime kızlarına benzetmek isterdim. Olmuyor. Pinterest'ten alabilirdim ama arkadaşlar
Aa biz niye? Dur bir dakika. Arkadaşlar benim fotoğraflarım var.
kendini gösterdin beni de.
Bir şey olmaz ama.
Arkadaşlar
Arkadaşlar onlara lütfen bakmayın. Ay. Benim kendimi göstermem yasak. Neyse aç. Devam olmaz. Bir şey olmaz. Senin de yasak değil mi? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et.
Arkadaşlar onları yok sayın.
Lütfen orada gözünüzü kapatın ya.
Zaten ya gördüyseniz bile
Arkadaşlar ben bunu böyle koydum yani. Ay böyle çok tatlı oldu. Şimdi arkadaşlar ben buna kapalı göz ekleyeceğim. Tişört yapmadan göze girdik. Ben sabırsızımdır. Normal. <laughs> Normal.
aa bana edit yapabilirim. Kapatabilirim arabayı.
Bence kapat oraları kanka.
Arkadaşlar ben arabayı kusura bakmayın ama kapatacağım. Ben şu su yeşilini çok beğendim.
Ha. Premiummuş lan o.
Premium.
Ben bunu kullanacağım.
Mük oldu.
Arkadaşlar benim gözler yakıyor.
Ben de o gözü hep kullanıyorum.
Bir şey söyleyeceğim ama olmuyor bak.
Animede de oluyor ya, kaşları saça değiyor.
Ne yapacağız? Ben kendim çizeceğim bunu arkadaşlar, özür diliyorum.
Arkadaşlar.
Hiçbir şey kendim çizmeyeceğim.
Şüpheli.
Şüpheli. Çok büyük şüphe. Kaşlarımı buraya çizelim.
Kanka çok kötü çiz.
Ya kanka bu ne? Arkadaşlar ben çizim yapamıyorum.
Ben yapabilirim.
Gözümü şöyle çizeceğim.
Kanka bu ne ya? <laughs>
Arkadaşlar bu gözüm çok mantıklı bence. Kapalı bir göz çizeceğim ben.
Kanka ben
Bunu kopyalayamıyor muyuz?
kopyalamıyor. <gasps> Kaşlar berbat oldu benim.
Benim kaş çizmedim ben o yüzden. Arkadaşlar gözleri... Ay bu çok tatlı oldu kız. Bu ne? Ne oldu?
Ben kapalı göz.
Bakalım. Tamam ama şunu kopyala. Arkadaşlar ya çok komik duruyor ben. Ya kiprik gibi.
Kanka biz ne yapacağız?
Ay yarabbi ya Resulallah.
Aa ben bunu kaldırıp yapabilirim onu.
Neyi? Neyi kaldıracak kız?
Şunu kaldırıp yapabilirim gözü. Çok mantıklı bir şey.
Aha bu. Arkadaşlar biraz küçük. Aa ben yaptım. Muhteşem duruyor. Arkadaşlar ben burayı kaldırmayacağım şimdilik.
Evet sizi sıkmayayım, ben burayı hemen temizleyip geliyorum.
Ay gittim. Sinema kadar güzel bir şey oldu.
Arkadaşlar biz Efes'in sırrına gittik. Hani Lila Çetinkaya oynuyorduk ya Ece ile beraber.
Biz oynamıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi size bir şey itiraf etmeye vakti.
Tekrar
Aslında normal değildi, AJ'di. Bunu öğrenmeniz
İkinci ismini söyleyelim mi?
ikinci ismim kalsın istemem. Arkadaşlar bunu
Ben de size bir şey itiraf etme vakti. Aslında adım Duru, XTC Duru'ydu. Çok fark ediyor da.
çok farklı, çok farklı. Arkadaşlar sakın yani ismi dalga geçmeyin ya.
40 abone ulaşırsam söz veriyorum soyadımı söyleyeceğim.
Arkadaşlar bir 40'a ulaşalım da ikinci adım gelir. 40'a ulaşırsak ikinci adım gelecek ama arkadaşlar zaten Duru ismi Ece dedi diye, yani bana Ece diye seslendi diye ben adımı itiraf ettim size. Kanka ben çekik göz yaptım. Çok tatlı oldu. Çok tatlı şüpheli. Benim gözlerim çekik arkadaşlar.
Benim gözlerim çekik mi?
Ben bir aynaya bakayım.
Aynaya bakıp geliyor.
Arkadaşlar benim gözlerim çekik çünkü bu böğürtlek olması için böyle olmalı.
Benimki?
Seninki de çekik bence.
Bizim gözlerimiz çekik olduğu için çekik göz yapıyor.
Arkadaşlar ben buna ağız Aa bir şey oldu. Bir şey oldu, çaresizlik.
Ne oldu? Ay, berbat oldu.
Bunu ekleme tabii ki daha şey. Ama senin bence böyle gözlerin kanka.
Bence de. Benim gözüm kahverengi. Kızın gözler kahverengi gözü sevmiyor. Yani genetik yani. Göz rengimizi biz seçmiyor.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yani?
Ben
Ama benim
ne kızın gördüm ne de mesli gördüm.
arkadaşlar bence de öyle ne gör karın gör olmamalı yani. Kendinize bakımı bakmanız lazım.
HPKX'de haklı yani. Kendinizi bir kalıba sığdırmış oluyorsunuz. HPKX'de haklı. Kızın göz videosunu izleyenler HPKX'lerini. Haklı yani. Biz kendimizi bir kalıba sığdırmayın yani.
Kendinize evet bir kalıba.
HPKX'lerin sözünü çalmadık biz. Sadece HPKX'lerin haklı olduğunu diyoruz.
Evet bence Hera PKX'ye de abone olmalısınız.
Hadi ben 19. seviye oldum.
Arkadaşlar ben 18'den devam.
Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 29 abone olmuşuz ve kuzenim de 24 abone olmuş.
Evet arkadaşlar çok teşekkürler. Bunu da burada belirtmek istiyorum.
Arkadaşlar son bir abone lütfen lütfen. Kuzenime de abone oldum PKX'de, bana da PKX'de.
Kanka bu mağaza olsun ben.
Tövbe tövbe.
Ne tövbe tövbe.
Şimdi ise itiraf ediyorum.
Arkadaşlar biz Pams dileniyorduk. Sonra bıkmıştık. Sonra bir baktık gülme krizine girdi fotoğraflardan. Anne! Anne! O günah.
Arkadaşlar ya bırakın ya, bir pams alamadım. Oo, ama önemli değil ya. Ben pams alıp ne yapacağız? Modası geçecek. Göreceksiniz. Göreceksiniz gerçi. Her şeyin modası geç. Ayıcıkların bile modası geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar ayıcıklar, benim iki ayıcığım kaldı, hiç umursamıyorum ben.
Benim birazcık ayıcığım var ama.
Ha, bütün ayıcıklarını alırsa umursar mısın?
Yo.
Ben de.
Ama yerine pams ver. Önemli onlar. Önemliler.
Kanka benim bütün ayıcıklarım altında. Umurumda değil. Sadece ne?
Umurumda değil ama neden umurumda? Belki onlara pams verebilirler.
O da doğru.
Ama sen Şimşek Pegasus aldın.
Benim şimdi Pegasus'um var.
O yüzden. Ablacığım video çekiyoruz.
Çekmeyeyim.
Çekeceğiz ama çekmemiz lazım. Aras dur arkadaşlar devam ediyorum.
Hayır devam. Ben burnunu anime kızı yapmayı biliyorum.
Ne bu anneme kızma. Anneme şikayet edeceğim seni Aras. Arkadaşlar. Bunu.
Hayır devam. Sonra oldu, özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu çizgiler dursun bence ya. Çok bir şey fark ettirmiyor dedikten sonra siliş hızı. Ama gözün içindekiler dursun yoksa resim mahvolacak.
Oo kanka benimki nasıl oldu? Bence sen de ağzını çiz.
Oha. Ağzıma bak.
Kendi ağzın sen bence büyük almış.
Çizgiler.
Ha sen de burnunu çiz.
Ne?
Sen de burnunu.
Ben burnumu sevmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bomba kısmına geldik.
Arkadaşlar burun kötü duruyor ya.
Hı.
Ha Allah.
Kanka o ne? Yukarı kaç. Arkadaşlar oldu.
Ha çizdim oldu mu?
Üste geçiyoruz.
Üstlere derken? Ha. Evet.
1, 2, 3.
Arkadaşlar ben geçiyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar aklımda çok güzel bir şey var. Onu kullanacağım. Ama ben gezineceğim sonra ona karar vereceğim.
Ben kendim çizeceğim.
Yo, aklımda o var ama.
Ben kendim çizeceğim.
Ben kendim çizeceğim kötü oluyor. Çok tatlı bir şey var Allah.
Onlardan kahverengisi mi vardı?
Arkadaşlar.
Ben unuttum.
Ne kadar? Arkadaşlar ben bunun çileklisini kullanmak istiyorum.
Oynuyor sanki sayılma. Hep aynı şov, hep aynı dans. İstanbul bir insan. Ben mavisi yakar.
Ben de cuk diye oturması şaka.
Cuk.
Mesela biraz olmuyor gibi.
Arkadaşlar ay dur yapma öyle. Oraları sileriz. Birazcık küçük yap. Öyle çok büyük yapıyor bize. Bakayım ben.
Böyle oldu benimki. Böyle bu karakterin üstü değişebilir mi?
Değişmeyecek benimki. Ama istersen sen değişebilirsin. Silgiyle ben bunu sileyim arkadaşlar.
Hayır, ben şu hayaletliği yapacağım. Bu daha çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar ben silemiyorum.
Kendimiz çizelim.
Silemiyorum.
Kanka sen çünkü şey modundaydın.
Ne modun ben kız?
Silgi modundaydın.
Silemiyorum onu söylüyorum ben.
Kanka.
Ha.
Bak silgi modunda boya.
Silemiyorum onu söyleyeyim size.
Kendimizi mi çizdik?
Neyi?
Bunu.
Neyi?
Kanka nasıl
Beyazla sileceğiz işte. Arkadaşlar. Diyeceksiniz bunu yapana kadar canınız mı çıktı? 17 dakika oldu.
Evet, ben videoyu durdurup siz...
Evet, videoyu durdurup sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar yalnız artık işbirliği yapılan kanalı da koyabiliriz. Yani değil mi Duru?
Evet.
Çünkü birbirimize işbirliği yapıyoruz gibi oluyor.
Ayrıca şöyle bir şey var.
Arkadaşlar
Ayrıca şöyle bir şey var. Ece benim takipçilerimi önemseyecek. Ben de
hayır, şöyle olsun bence. İkimiz de birbirlerimizin takipçileri önemleyelim. Kendi takipçilerimize de önem verelim. Çünkü onlar bizim takipçilerimiz.
yani belki de beni takip eden seni de takip ediyordur. Seni takip eden beni de takip ediyor.
Evet belki de. Onu bilemiyorum. Arkadaşlar yalnız derseniz kopya çekmişler beraber.
Evet.
Yani birbirlerine kopya çekmişler. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Zaten biz aynı videoları çekerek abone katmayı düşünüyoruz.
Evet. Beraber yapmaya çalışıyoruz.
Aa, bu arada Ece'nin abone sayısı dün 17'ye düştü. Niye?
Evet ben de onu sorguladım, düşündüm ama kim çıktığını da bakamadım. Arkadaşlar ben yok ya, öyle direkten şey yapmayalım.
Kesin erkek olan çıktı.
Böyle bilmeden suçlamayalım kimse.
Yani bilmeden seçmiyorum.
Ha benimki oldu bence. Ha arkadaşlar benimki böyle oldu. Daha ne ekleyebilirim arkadaşlar? Dur daha ne ekleyeceğim?
Arka plan.
Arka plan zaten burayı kopartıp
Ama arkadaşlar isterseniz sizin için arka plan yapabiliriz.
Ya arkadaşlar şimdi şey olacak. Arka plan yapamayacağız.
İsim verelim mi?
Ne ismi?
Aa, isim ne olsun bunlar? Kendi isimlerimiz olsun bence.
Ben Ece mi koyacağım, Lale mi koyacağım? Çok yani. Ece mi koyacağım, Lale mi? Şimdi arkadaşlar ben Ece mi koyacağım, Lale mi koyacağım? Çok sorun yani.
Arkadaşlar ben ne koysam ya? Benim aklımda bir şey var arkadaşlar.
Arkadaşlar ne koyacağım?
Ben bunun adını en sevdiğim isim Gece mi koysam? Ben Gece ismine bitiyorum.
Benim Layli gece gece demek zaten.
Ben Gece ismine bitiyorum yani.
Arkadaşlar ben ismimi arkadaşlar ben bunu Layli koyacağım yani. Layli koyacağım ben.
Ben Doru ikisleri koyacağım.
Aa bir şey oldu. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kuzenim video bitti.
Arkadaşlar buradan size artık görüşürüz diyeceğim.
Evet. Biz bir tane video çekip bunu koyacağız zaten. Deneyeceğiz. İlk ben bunu kaydedeyim. Fotoğrafı kaydet yapalım. Ok. Bunlar burada benim yani.
Arkadaşlar kuzenimin videosundan hoşça kal diyorum izin verirse.
Okey. Evet arkadaşlar. İzin verin tabii ki. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Ben bunu kaydedeyim.